Minik Seram'dan herkese merhaba. Bu hafta çok değişik ve çok farklı bir bitkiyle karşınızdayım. Bu bitkinin adı Dischidia, Dischidia, yani farklı birçok telaffuzu var. Dischidia deniyor genellikle. Ee, karınca bitkisi olarak geçiyor. Karınca bitkisi denmesinin sebebi karıncaların yapraklarının alt kısmına yuva yapması. Karıncalarla beraber simbiyotik bir ilişkisi var. Karıncalara bir yuva sahipliği yaparken karıncalar da onlara atıklarıyla yardımcı oluyorlar. Yani iki taraflı bir kazanım durumu söz konusu. Bitki aydınlık alanları seviyor ve çok fazla sulanmamalı. Epifit bir bitki. Epifit bitkiler başka bitkilerin üzerinde konak olarak yaşayan bitkilerdir. İhtiyaçlarını ya bitki, konak olduğu bitkiden ya da havadan sağlarlar su ve nem ihtiyaçlarını. Zaten köklerini de genelde konak olduğu bitkiye tutunmak için geliştiriyorlar. Onun dışında etobur bitkiler olarak tanımlanmış bazı yerlerde ama canlı olarak bitkileri yemiyorlar. Ölmüş olan karıncaları vesaire absorbe ettikleri söylenmiş. Biz de bugün doğal ortamında ağaçların üzerinde yapışık olarak yaşadığı için onu bu gördüğünüz tahtanın üzerine yerleştireceğiz. Bunun bir tanesini bunun üzerine yerleştireceğim. Bir tanesiyle de beraber kokedama topu yapacağız. Aşağı doğru bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. O zaman yavaştan başlayalım. Buraya bir toprak karışımı hazırladım. Ağaç kabuklarında yaşadıkları için içinde orkide toprağı var, perlit var, normal salon toprağı var. Biraz yosun karıştırdım. Zaten yosunlarla beraber bağlayacağız. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle kütükten başlayacağım. En son yosun topunu yaparız. Ben onları saksılarından ayırmıştım. Şu şekilde bir bakın. Şu şekilde yapışacaklar. Şimdi ben onun için özel toprak hazırladım. Altına çok az bir şekilde yerleştireceğim. Ama çok olmamak kaydıyla. Şöyle.
Yosunlarımızı yerleştirdik. Şunları da koyalım şöyle. Misinamızı alıyoruz her zamanki gibi. Önce bir kere kütüğün etrafından bağlıyoruz. Daha sonra çeşitli yönlerde misinayı döndüreceğim. Çeşitli yönlerde döndürmemizin sebebi sürekli sağdan sola ya da soldan sağa yaparsak bitki aşağıdan dökülecektir. Daha doğrusu yosunlarımız, toprağımız dökülecektir. Onu engellemek için. Evet. Ve ilk düğüm attığım yere getirip bağlıyorum. Bayağı bir zorladı beni açıkçası. Geyik boynuzunu daha kolay yapmıştım. Bundan sürekli dökülüyor gibi oldu. O yüzden sağ sol derken bayağı bir uğraştırdı. Çok fazla bitkiyi sıkmak da istemedim. Zaten zamanla o da kendisi kütüğe doğru yapışacaktır. Şöyle kenardan çıkan yosunları da düzenleyelim.
Evet. Ve işte bu kadar. Bunu sularken bu şekilde fısfıslayabilirsiniz. Arkada gözüküyor mu bilmiyorum ama geyik boynuzlarını da bu şekilde yapıyorum. Çünkü arkadaki kütüğü kaldıramıyorum. Böyle. İsterseniz bunu komple banyoya götürüp duş altında da gene sulayabilirsiniz. Ama çok fazla sulamamaya dikkat edin. Çünkü çürüyebilir kökleri. Genelde yosunu kurudukça sulayabilirsiniz. Bol aydınlık alana yerleştirin. Çok zorlayacak bir bitki değil. Hızlı gelişiyor ve kolay büyüyor. Harika bakabileceğinize eminim. İlkini bu şekilde tahtaya diktik. İkincisini de ben kokedama yapmak istiyorum. Çünkü bunun şekli çok hoşuma gitti. Şöyle etrafına topunu sardırırsak çok güzel olacağını düşünüyorum. Harika değil mi? O zaman ona da başlayalım yavaşça. Önce biraz toprak alacağım. Biraz karıştırayım. Biraz yosunlu şöyle. Yosunları nemlendirdim, bilginiz olsun. Şöyle biraz bitkiyi alacağım. Biraz toprak da koymak istiyorum. Zaten yosunla karışık bir toprak. Bu da bahsetmiştim videonun başında. Daha önce hiç yosun topu yapmadım. İlk deneyimim olacak. Biraz büyük yapmak istiyorum ben. Şöyle. Bunlara çok fazla toprak koymadım. Zaten doğal ortamlarında da ağaç kütüğünde yaşadığını düşünürsek toprağı nerede bulacak? Daha çok yosunların üzerine tutunuyorlar. Şöyle. Jüt iplerle de bağlıyorlar. Ben genelde iplerin gözükmesini çok sevmiyorum. O yüzden gene misina kullanacağım. Jüt ip ya da misina kullanmak tamamen size kalmış. Ben yarısını dökmüşüm buraya. Tamam, şimdi bir yerine düğüm atıp yavaştan başlayalım.
Bu şekilde bitkinin etrafını sarmaya başlıyorum. Böyle bir top oluşturacağız. Ha, bu arada bunu yaparken eğer hassas bir cildiniz varsa dikkat edin. Çünkü bu bitkinin yaprakları kırıldığı zaman süt gibi bir sıvı akıtıyor. Onlar cildinize zararlı olabilir. Aklınızda bulunsun. İşte oldu. Şimdi bunu bağlayacağız. İlk bağladığım yeri bulamadım ama. Ha, şurası. Şuradan. Bu kırılan parçayı da şu şekilde buraya dikeceğim. Zaten kökleri var. Bunu da buradan bağlayalım. Şu şekilde asabilirsiniz. Bunu da gene sularken dolu bir kab-, su dolu bir kabın içine atabilirsiniz. Ya da böyle fıs fısla gene sulayabilirsiniz. Ama fıs fıs her zaman derine inmeyebiliyor. O yüzden arada bir de olsa su dolu kabın içine koymanız yararınıza olacaktır. Ben makas bulamadığım için şu anda ipi kesemiyorum. O yüzden şimdilik böyle göstereceğim. Böyle size iki tane fikir sunmak istedim.
Şimdi elimizde bir topumuz oldu. Böyle aşağı doğru sarkacak. Yine bunu da bir yerlere sardırabilirsiniz. Yosun çubuğun, ay, yosun topunu daha büyük de yapabilirsiniz. Bir de böyle kütüğümüz var artık elimizde. İkisi de farklı bir hava katıyor. İstediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Denerseniz beni etiketlemeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla, sevgiyle kalın.